Merhaba altmış bir Medya izleyicileri, ben Ezgi Alp. Bugün Trabzon sokaklarında sizlerle birlikte Nwakaeme gitmeli mi, kalmalı mı onu soruyoruz. Nwakaeme gitmeli mi, kalmalı mı?
Nwakaeme kalmalı. Bu seneki şampiyonlukta büyük payı var Nwakaeme'nin. Uygun şartlarda sözleşme yapıp kalmalı ama Nwakaeme'den daha iyisi alınmalı yerine bu saatten sonra.
Yani artık yedek olarak mı Nwakaeme'yi tercihen düşünmeli?
Tabii ki tabii Şampiyonlar Ligi'nde Nwakaeme bizi taşıyamaz. Onun yerine daha iyisi alınmalı, Nwakaeme de bu takımda kalmalı.
Peki sizce istediği ücret yedek olarak tutulacak bir oyuncu için fazla değil mi?
Yok, fazladır. Fazladır. Daha makul şartlarda anlaşılırsa kalsın tabii ki.
Yani Nwakaeme'den birazcık olsun Trabzonspor'a düşünceli davranmasını bekliyorsunuz.
Tabii ki canım, burada Nwakaeme'yi Trabzonspor Nwakaeme yaptı ya. Bir de o var.
Hemen, Nwakaeme gitmeli mi, kalmalı mı?
Yani şimdi şey olarak Trabzonspor'a oturmuş bir topçu. Biz kalmasını isteriz ama Trabzonspor kulübü bence o yaşta topçuya iyi imkanlar sundu yani. iki milyon euro yıllık bu devirde büyük para. Yani yaşı itibariyle iyi para verdi ona. Trabzonspor kulübü gitmesini istemiyor ama o kendisi bilir. Ama biz kalmasını isteriz ama üstüne istediği paraları vermez kulübün sonu olur yani. O iyi para. Bence düşünüp taşınıp kalmalı. Yani bir, bir beş yüz bin euro fazla alıp gitmektense futbol hayatını bitirir yani. Bence burada iki yıl daha, üç yıl daha top oynar yani. Taraftar seviyor onu. Aynı başarıyı başka yerde gösteremez. Çünkü Trabzon aynı başarıyı gösteremedi. O da gösteremez. Çünkü daha önce yok başarısı. Trabzonspor'da kendini kanıtladı. Nwakaeme yıllarca İsrail'de o yanda bu yanda yani normal bir topçuydu. Trabzonspor ona özgürlük verdi. Yani iyi bir kariyer yaptı burada. Taraftar seviyor. Heykeli dikilen it topçu. Yani onu nankörlük yapar. Giderse nankörlük yapar bence.
Fedakarlık mı yapmalı diyorsun?
Yapmalı. Fedakar. Çünkü hele de Trabzonspor'un bu sene otuz sekiz yıl üstlerine şampiyon olmuş. Şampiyonlar Ligi şeysi var. Yani bu takımın ihtiyacı var ona ama fazlasını da verem-, veremez yani kulüp. Bu şartlarda veremez. Hiçbir kulüp veremez. Onun için kendisi bir, biraz elini vicdanına koyup fedakarlık yapıp bu takımda ağabeylik yapması lazım. Bu sene özellikle Şampiyonlar Ligi şeysinde bize önderlik yapması lazım. Belki de kaptanımız olacak. Uğurcan giderse belki de takım kaptanıdır yani. Bence kalmalı, fedakarlık yapıp kalmalı.
Abi, yani verilecek paraya bağlı. Şimdi öyle çok abartı para vereceklerse gitsin. Yeri dolar. Trabzon'dan kimse büyük değil sonuçta. Öyle üç dört milyon euro maaş istiyorsa ya gidebilir İstanbul takımlarına. Zaten gidenleri gördük. Giden herkes başarısız oldu. Onun için çok bir şey demeye gerek yok. Gidebilir. Ama ucuz oynayacaksa durabilir yani. Sıkıntı yok.
Nwakaeme kesinlikle kalsın.
Neden kalmalı peki sence?
Kara yılan gibi on numara. Ben çok seviyorum onu.
Çok seviyorsun.
Evet.
Takımın şampiyonluğunda etkisi olduğunu düşünüyor musun?
Tabii etkisi oldu. O ilk ana kadroda zaten onlar yardımcı oldu. O yeni aldığımız topçu. Ben çok alakam yok ama maçları izlediğim zaman her zaman farkını koyuyordu o yani.
Yani çok futbol izlemeyen birisi olmana rağmen Nwakaeme'nin futbolculuğunu çok beğen- beğeniyorum ve takımda kalmalı diyorsun.
Ayak oyunlarını çok beğeniyordum.
Bence kalmalı. Çünkü onun gibi, onun gibi futbolcu bulamayız.
Yetenekli futbolcu bir şey. Onun gibi bir futbolcu bulamayız kolay kolay.
Yani mesela ha, bireysel yeteneği çok.
Bireysel yeteneği çok olan bir oyuncu bence.
Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor'a yararı olur mu? Trabzonspor'u taşır mı?
Olur. Bence olur. Birebir de birebir de onun geçemeyeceği adam yok bence.
Çünkü karakteristik olarak takıma bir hani enerji kattığını düşünüyorum. Hani arkadaşın da bahsettiği gibi birebir de de iyi bir oyuncu. Ama hani takım olarak yani takıma bir enerji kazandırdığını düşünüyorum. Bu yüzden kalması gerekir bence.
Kalmalı bence.
Kalmalı. Neden?
Takımı o taşıyor sadece yani başka diğer kimse oynamıyor ki.
Bu sezon şampiyonlukta büyük emeği var değil mi?
Diğer takım boş. E var tabii ki. Yani olmasaydı büyük ihtimal olamazdık zaten. Yani şu katkısı var.
Peki sence istediği ücret biraz Trabzonspor'un üst limitini zorlamıyor mu?
Yani tabii ki zorluyor ama adamın da hakkı gibi sanki. Çünkü o kadar şampiyon etti bizi adam. Bir zahmet alsın o kadar parayı.
Bence kalmalı, takım için iyi.
Takım için iyi. Peki sence istediği ücret Trabzonspor'un üst limitlerini biraz zorluyor mu?
Ne kadar istediğini bilmiyorum ki. O yüzden
üç milyon eurodan bahsediliyor şu an için ama bunlar tabii duyum. Ee, şu an henüz ne teklifi kabul etti ne reddetti.
ya bence hak ediyor. Bence hak ediyor. Yani istemesi normal.
Hak ediyor diyorsun.
Ama işte Trabzon bütçesi için biraz yüksek bir şey meblağ.
Ama kalmalı.
Kalmalı. Neden? Çünkü şampiyonlukta emeği oldu yani.
Hı hı.
Değeri diyorsanız abla. Değeri yani hak ediyor yani o parayı. Az çok emeği var.
Yani Trabzonspor birazcık olsun Nwakaeme için fedakarlık yapıp istediğini verebilir mi diyorsun?
Evet. Verebilir yani.
Kalmalı diyorsun.
Evet.
Öncelikle yani tabii ki de Nwakaeme takım için çok büyük şeyler yaptı. Merhaba abi. Hava abiyle de bir karşılaşalım. Ee, takım için çok şeyler yaptı. Neredeyse, neredeyse şampiyonlukta birinci sıradaydı. Yaşı gereği istediği para çok fazla. üç buçuk milyon euro civarında bir e, rakam istendiği söyleniyor. Yani tabii ki de uygun bir bir buçuk iki milyon euro civarında bir iki yıllık üç yıllık sözleşme olursa çok iyi bir şekilde e, kalmasını diliyorum. Ama tabii ismi üç büyüklerle de anılmaya başladı. Üç büyütülmüşlerle de anılmaya başladı. E, Nwakaeme'nin yerine Visca tarzı biraz daha işinde biraz daha profesyonel, Hamşik'le birlikte daha iyi uyum sağlayan bir oyuncu olursa daha iyi olur. Niteliğinde demek getiriyorum ki Nwakaeme giderse yerine Visca tarzı daha böyle kendini gösteren, biraz daha profesyonel bir futbolcu olursa onu isterim. Yani genelde kalsın ya <laughs> Nwakaeme.
Yani Nwakaeme aslında kalsın ama yerine daha profesyonel veya daha e, iyi bir isim, daha genç bir isim gelirse gidebilir mi diyoruz?
Yani bir nevi öyle demek istiyorum. Yani Visca'dan Visca örneğimi vermek gerekirse Visca geldiğinde mesela e, yirmili yaşlardaydı. Abdullah Avcı onu keşfetmişti. E, çok sadık bir futbolcuydu.
O şekilde kendini geliştirerek çok üst düzey bir performansa ulaştı. Yani Nwakaeme'de çok yeri geldi Kevin De Bruyne gibi oluyor. Yeri, yeri geldi Ronaldinho gibi işler yapıyor. Yani onun yerine doldurmaya bakarsak bir on milyon euro civarında bir para harcayabiliriz ama Nwakaeme galiba gidecek. Onu diyoruz. İnşallah hayırlısı olur.
Nwakaeme e, şu andaki şartlar, yani başkanımızın ona sunduğu e, yüksek maaş ve bonuslarla dolu olan teklifi kabul ederse kalmalı. Eğer onun için para dert değilse bu teklifi evet demeli. Ben Nwakaeme'nin biraz arayışlarda olduğunu ama sonunda duygusal bir karar verip kalmayı tercih edeceğini düşünüyorum.
Kalmalı.
Ee, iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle, evet.
Peki sizce istediği ücrete göre hala devam etmeli mi? Yani biraz maliyetli olur.
İyi oyuncular kalsın yani, ücret önemli değil bence.
Kalmalı mı?
Gitmeli.
Gitmeli. Neden?
Maaş çok.
Maaşı çok.
Çok istiyor, evet.
Trabzonspor'a maliyetli olur diyorsun yani.
Evet.
Kalmalı diyen var mı aranızda? Ben çok seviyorum ya. O parayı da veririz Nwakaeme'ye diyen var mı?
Çok yaşlandı.
otuz dört yaşındaki oyuncuya o paralar verilmez yani. üç milyon euro asla imkanı yok.
Şımardı şımardı.
Şımardı diyor.
Bence gidebilir.
Gidebilir yani.
Gidebilir. Etmesin. Düşünmüyorum. Yaşlandı zaten o da. Savunmaya yardım edemiyor. Bence gitmeli. Abdullah Hoca'nın sistemine de uymuyor. Mesela o geri gelmediği için orta sahadan yerine adam kayması gerekiyor. Orta saha boş oluyor o zaman da. Bence gitmeli yani.
Siz de aynı fikirde misiniz?
Ben de aynı fikirdeyim.
Artık gidebilir diyorsunuz.
Artık gitmeli. Zamanı doldu.
Teşekkür ederim.
Aynen. Aynen öyle.
Şampiyonlar Ligi'ne de ayak uyduramaz bence. Temposu yetmez oraya da.
Gitmeli.
Neden?
Neden? Para, e, gözü parada. Para para gözü olduğu için e, son üç senesini iyi para almak istiyor. O yüzden bundan hayır gelmez. Gitmeli.